Evet, Philosophical Readings'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün e, İngilizce felsefe okumalarında bilimsel bir makaleyi göreceğiz. Daha önce orta seviye bir metin ele almıştık. Açık kaynak bir derginin e, bir köşe yazısı türünde bir yazıyı ele almıştık ve onu çevirmiştik. Conversation, konuşma üzerine bir yazıydı. Şimdi ise İslam ve yapay zeka hakkında bir metni okuyacağız. E, bu metin tamamen bilimsel bir metin, tamamen akademik bir metin. Bir makale yani article. Peki bir article nedir? Kısaca ona cevap verip, yani bir makale nedir esasında ona cevap verip ondan sonra özet kısmını çevirelim bu makalenin. Evet, bir makale belli bir konuda özel bir iddiada bulunan ve bu özel iddiayı gerekçelendiren, bu iddiayı destekleyen argümanlar sunan bir yazıdır. Fakat bu yazı bilimsel dille sunulan bir yazıdır. Gündelik dil bu yazının içerisinde olmaz. Kısaca makale bize bunu verir. Makale başlık, özet, giriş, gövde metni yani gerekçelendirilen metin ve sonuç ve en sonunda kaynakçadan, referanslardan oluşur. Ee, şimdi İslam ve yapay zeka hakkındaki bu makalenin özet kısmını çevirmeye başlayabiliriz. Evet, makalenin genel başlığı şu. Islamic Classical Theism, İslam klasik teizmi and the Prospect of Strong Artificial Intelligence ve güçlü yapay zekanın olasılığı. Evet. Bu makale yani temelde iki şeyi ele alıyor. İslam ve yapay zeka. Evet, makalenin yazarı Enis Doko. Benim de yakından çalışmalarını takip ettiğim bir e, filozofumuz. Abstract, özet. This article. Ben İngilizce makale okurken genelde gözüme ilk önce fiiller çarpar. Fiilleri direkt gözüm ayırt eder. Ondan öncesi özne, sonrasını nesne olarak ele alırım. Yani şu şekilde. Bu makale bir, burayı çeviririm. İki fiilden sonrayı, üç fiili çeviririm genelde. Yüklemi diyelim, fiili demeyelim de. Bu makale e, güçlü yapay zekanın klasik teizm ile uyumluluğunu ele alır, e, inceler, investigates. Particularly, özellikle de within the Islamic tradition, özellikle de İslam geleneği içerisinde. By examining the functionalist view, functionalist view of mental states. Değerlendirerek, by examining, değerlendirerek neyi? Fonksiyonalist yani işlevselci görüşü değerlendirerek. Neye ilişkin? Mental states'lere yani zihinsel durumlara ilişkin işlevselci görüşü değerlendirerek Ne yapıyormuş? We argue that. Şunu iddia ederiz. A Muslim who accepts classical theism, klasik teizmi kabul eden bir Müslüman, should be open, açık olmalıdır, to the possibility of A I that possesses, possesses genuine mental states. Ee, gerçek zihinsel durumlara sahip yapay zekanın imkanına açık olmalıdır. Yani şu temel argüman, temel iddiayı burada verdi. Diyor ki klasik teizmi kabul eden bir Müslüman, bir Müslüman gerçek zihinsel durumlara sahip bir yapay zekanın imkanını, yani gerçek zihinsel durumlar ne burada? İşte genuine mental states. Mesela ben elimde bir silah var ve bekliyorum. Ee, karşıdan da çantasıyla para dolu bir şahıs bana doğru geliyor. Yapay zeka orada benim amacımı analiz edebiliyor. Yani sezgisel olarak amacımı bilebiliyor. Bu şekilde bir zihinsel duruma sahip mesela. İleri zihinsel duruma sahip. Kendisi amaç tayin edebiliyor gibi. Veya kendisi bu amacı tayin ettiğinin farkında. Bir bilince sahip. Yapay zeka, güçlü yapay zeka. Strong Artificial Intelligence, güçlü yapay zeka. Weak Artificial Intelligence, zayıf yapay zeka da işte bu bilince sahip olmayan, sadece komut yerine getiren. Ama bu komut yerine getirmiyor. Hangi komutu yerine getirdiğinin farkında, kendi yaptığının farkında, neden yaptığının farkında, o amaçlılığın da farkında. Böyle bir gerçek mental duruma sahip. Ee, eğer böyle bir şey mümkün olursa, yani eğer makineler bilinçli olursa bir Müslüman e, buna açık olmalıdır diyor. Bunu iddia ediyor makale. We present two arguments to support this claim. Evet, bu çok geçer. Biz bu iddiayı support, desteklemek için iki argüman sunarız. Biz iki argüman sunarız bu iddiayı desteklemek için. Birincisi e, substance dualizm. Töz dualizmine, cevher dualizmine meydan okuyan birincisi ve diğeri dualizmi varsayan, e, görüş. Biz e, bu iddiayı iki argümanla sunuyoruz. Birincisi töz dualizmi dediğimiz bir dualizm var. E, buna meydan okuyan, bunun karşısında olan. İkincisi ise e, dualizmi varsayan e, başka bir görüş. Dualizm neydi? İşte beden ve ruhun ayrı olduğunu savunan görüştü. Descartes'ta e, özellikle çok tartışılan Descartes felsefesinde dualizm görüşü buydu. Both arguments demonstrate that, her iki argüman da gösterir ki mental states, zihinsel durumlar, can arise, ortaya çıkabilir, in at least two different substances. En az, en azından en az iki farklı substances, maddede ortaya çıkabilir. Which implies functionalism. Ee, işlevselciliği ima eden iki farklı substance, tözde, maddede ortaya çıkabilir diyebiliriz. As a result, sonuç olarak, the development of strong A I, e, güçlü yapay zekanın gelişimi, would not be surprising, şaşırtıcı bir şey olmayacaktır, bir sürpriz olmayacaktır. From an Islamic perspective, İslami bir perspektiften bakıldığında şaşırtıcı bir şey olmayacaktır. And its creation, ve onun ortaya çık yaratılışı, ortaya çıkışı, yani güçlü ze- yapay zekanın ortaya çıkışı, might even provide corroborative evidence for classical theism. Hatta even hatta might provide sağlayabilir, yani sağlaması ihtimali de var. Klasik teizm için destekleyici bir kanıt sağlaması ihtimali de var. Sağlayabilir de. Yani e, bir Müslüman bu güçlü yapay zekaya, mental e, durumları olan, bilinci olan, işte amacı tayin edebilen yapay zekayı gördüğünde şaşırmaz. Şaşırmamalı. Birinci iddia bu. Hatta böyle bir şey bir İslamik teizm için veya bu klasik teizm için bir destek bile sağlayabilir. Böyle bir olgunun olması, böyle bir şeyin gerçekleşmesi. Its creation. Böyle bir şeyin yaratımı. This article, bu makale, thus, thus, bu yüzden bu makale provides, sağlar. A philosophical foundation, felsefi bir temel sağlar. For the existence of conscious and intelligent machines.
E, felsefi bir temel sağlar. Ne için? İçin, for. Bilinçli ve zeki makinaların varlığı için felsefi bir temel sağlar. And their potential compatibility with Islamic beliefs. Ve onların potansiyel uyumluluğunu, İslami inançlarla potansiyel uyumluluğuna bir felsefi zemin sağlar. Yani meseleyi şu abstract kısmına baktığımızda meseleyi görüyoruz. Şöyle temizleyelim. Başarılı bir özette biz, başarılı bir makale özetinde biz makalenin temel sorununu, bu sorunu nasıl çözdüğünü, temel iddiasını, bu iddiayı nasıl temellendirdiğini ve sonuçta ne olduğunu kısaca görürüz. E, bu makalenin temel sorunu aslında iki tane kavramın ilişkilendirilmesi. Klasik Islamic Theism ve Strong Artificial Intelligence. Yani klasik İslami teizm, İslam geleneğindeki o teizm, Tanrı inancı diyebileceğimiz bir inanç. Bir de güçlü yapay zeka, yani mental, zihinsel durumlara sahip bilinçliliği olan bir makinenin ortaya çıkması durumu. Bunun pro prospect'i, yani güçlü yapay zeka ortaya çıkarsa, böyle bir olasılık varsa teizm, Tanrı inancı ne olur? Artı mı eksi mi? İşte artı olur diyor makale. Benim iddiam bu. Eğer böyle bir makine çıkartsa bu teizmi destekler. Bu teizmle hem uyumludur hem de artı bir destek sağlar diyor. Ee, ve biz bunu işte dualizmle ve işte iki farklı dualizmle, bu e, töz dualizmiyle, dualizmle bu görüşü eleştirerek ortaya koyacağız diyor. Evet. E, genel olarak makalenin özeti bu şekilde. Şimdi altında keywords olması lazım, yani anahtar kelimeler. Anahtar kelimelerde bu makalede geçen, en çok geçen ve bu makaleyi en çok yansıtan temel kelimeler. Strong A I, yani güçlü yapay zeka, classical theism, classical, classic theism, functionalism, yani işlevselcilik. İşlevselcilik dediğimiz e, kavramda temelde şunu söylüyor. Yani bir kalem varsa bu kalemin neyden yapıldığı değil, bu kalemin yazıp yazmadığı önemli. Bu kalem e, tahtadan fakat yazmıyorsa bu kalem değildir. Veya daha da detaya ve makalenin içinden girecek olursak, işlevselcilik dediğimiz kısım e, Bilinçlilik durumunun, o mental states diyordu ya, yani zihinsel durumların parçaların bütünü meydana getirmesiyle çalışabileceğini ifade ediyor aslında. Yani şunu söyleyeyim. Burunu buradan çıkartın, şöyle koyun. Bu et kendi başına çalışır mı? Çalışmıyor. Beyni çıkartın koyun, çalışır mı? Çalışmıyor. Kalbi çıkartın koyun, çalışır mı? Çalışmıyor. Çalışmıyor ama hepsini bir araya getirdiğinizde bunlar nasıl oluyorsa çalışıyor. İşte işlevselcilik biraz bunu savunuyor. Ee, yani mental states diyelim, devam edelim. Ee, zihinsel durumlar, Islamic perspective, İslami perspektif, İslami bakış açısı, Artificial Intelligence, yapay zeka demek. Anahtar kelimeler de bu şekildeydi. Yani temel olarak bir makalenin ne olduğunu, felsefi bir İngilizce makalenin hangi yapılardan oluştuğunu, genel olarak makale de bu yapılardan oluşur ve abstract'ının yani özet kısmının nasıl olması gerektiğini bir örnek üzerinden açıklamış olduk. Ve yine din felsefesine dair ve zihin felsefesine dair temel kavramları görmüş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşürüz.